Okula gidiyorum diyorsun ya. Gidiyorum ya. Yahu sen kaç yaşındasın? Ne okuluna gidiyorsun? Ben on yaşındayım, ilkokula gidiyorum. Sakalım var. Senin de var. Benimki önemli değil. O sakalla okula mı gidilir? Ben yok, ben bu sakalla gitmiyorum. Evde bırakıyorum, öbür sakalımla gidiyorum. Ha hay, senin kaç sakalın var? Ho ho, on sakalım var. Hiçbir sakalla okula gidilmez Karagöz'üm. Sakalla gitmiyorum zaten, arabayla gidiyorum Hacivat'ım. Onu demedim, sakallı almazlar okula. Alıyorlar alıyorlar, hatta çok beğeniyor öğretmenler sakalımı. Ne güzel, her gün başka sakalla geliyorsun. Aferin Karagöz diyorlar. Öğrencide sakal olmaz. Evet olmaz. E senin sakalın var. Öğrenci olsan senin de olmaz. Evet olmaz. E Ne? O zaman sen öğrenci değilsin. Evet değilim. E okula gidiyorum dedin. Evet dedim. Yahu dalga mı geçiyorsun? Hem öğrenci değilsin hem okula ne diye gidiyorsun? Ben öğrenciyim demedim ki, okulun duvarları eskimiş, sıva yapmaya gidiyorum. on yaşındayım dedin yahu. Ben ona kadar saymayı biliyorum yahu. Gözüm, zaptiyeler seni arıyormuş. Yapma ya, raptiyeler beni mi arıyormuş? Raptiye değil yahu, zaptiye. Vururum şimdi kafana zap diye. Ne demek o? Bak dinle o zaman Karagöz'üm. Geldim dostun bahçesine hatırını sormaya. O öyle bir dosttur, sarar beni bağrına. Kem küm şorolop, hebe lüpe horolop. Fıs fıs ya hacı fış fış, hasarada ya hap hıp. Yahu ne diyorsun Karagöz? Ne bileyim Hacı Cavcav, aklıma seninle ilgili güzel bir şey gelmiyor. Olur mu acanım efendim? Sen de benim söylediklerim gibi şeyler söyle işte. Tamam olur canım efendim. Madem bunu sen istedin. Vıy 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 vıy. Kardeşim benim Yörükoğlu, bileği sağlam, sözü doğru. Karagöz derler adına, bakar gözü kıbleye doğru. Karındaşım benim Hacı Cavcav. Sakalı var, şapkası var. Üstünde yeşil ceketi, altında da donu var. Tamam Karagöz'üm, tekrar et bakalım. Merhaba efendim, merhaba. Araba efendim, araba. Araba nereden çıktı Karagöz? Ne bileyim ben Hacı Cavcav, ahırdan çıktı herhalde. Yahu selam veriyor adam. O imamdır Hacivat selam veren. Ah Karagöz'üm, aç kulağını iyi dinle. Birisi sana sabah-ı şerifleriniz hayır olsun dediğinde sen ona aynı şekilde cevap vereceksin. Ver bakalım. Ne vereyim? İki kilo elma, bir kilo armut ver Karagöz. Allah Allah, ne dedik biraz önce? Ne dedik? Sabah-ı şerifleriniz hayır olsun inşallah. Sabah şekerleriniz kaybolsun, akşam bulun inşallah. Yahu değil. Yahu ne yapıyorsun be adam? Sen demedin mi eğil, şekerleri arıyorum. Şeker falan yok orada. Tekrar et sabahı. Sabahı. Şeriflerin. Şeriflerin. Hayır olsun. Hayır olsun. Şimdi tekrar et. Şimdi tekrar et. Bunu değil yahu. Bunu değil yahu. Allah Allah, sen sabır ver. Allah Allah, sen sabır ver. Bu selamlaşma değil. Bu selamlaşma değil. Yahu. Yahu.
Ben eşeğim.
Ben eşeğim. Ne?
İzleyeceksin.
Sen de dayağı yiyeceksin.
Neden yahu?
Ben bu kadar lafı nasıl hatırlarım yahu?
Yahu bir şey yok. Önce eğil.
Ne değil?
Değil demiyorum. Eğil diyorum.
Sen de karar ver. Bir eğil diyorsun, bir değil diyorsun.
Sultanın önünde eğilmeden konuşulur mu hiç?
Konuşulmaz mı hiç?
Konuşulmaz.
Neden padişahın kulakları ayağında mı?
Hayır yahu.
Anladım Hacivat.
Ne anladım merak ettim.
Padişahın boyu kısa demek ki.
Eğil. Yahu eğil demedim, değil dedim.
Yahu hangisini diyorsun anlamıyorum.
Padişah gelince onun önünde eğileceksin, yüzüne bakmayacaksın, ayaklarına bakacaksın.
Neden, ayakları çok mu güzel?
Ne bileyim Karagöz'üm, bak işte adet böyle.
İki.
Ne iki?
Dedin ya ayaklarına bak adet söyle. İki tane ayağı vardır herhalde.
Ah Karagöz'üm, tekrar et. Sultan Hazretleri, Cihan İmparatoru, Karagöz kulunuzun evine hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sultan hazmetmedi cahil pantolonu. Karagöz kulunuzun evine şebekler getirdiniz. Ee, ne iyi ettiniz? Kim oldu?
Yüzünün arkasını yani kafanın içini diyorum.
Bana bakınca kafamın içini mi görüyorsun Hacivat?
Evet, içindekini yani.
Allah Allah, ne var içeride, ne görüyorsun bana da söyle.
Bir boşluk.
Boşluk mu? Nasıl bir boşluk?
Uçsuz bucaksız, sonsuz bir boşluk.
Beyinsiz mi diyorsun bana Hacivat?
Yahu öyle değil. Bak kafana vurunca nasıl ses geliyor? Tın tın. Bak bomboş bir teneke gibi.
Ne vuruyorsun kafama ya? Şimdi ben vurursam kemik sesi gelir ama. Aptal mı diyorsun sen bana?
Ah Karagöz'üm, sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Yanlış tarafa çekiyorsun. Yani öğrenmek için tertemiz bir kafa diyorum.
Evet, yeni yıkadım.
Kafa boş olunca öğrenmen de kolay olur diyorum. Aynı beş yaşındaki bir çocuk gibi.
Ha, iyi yani.
Eh işte.
Ya bırak gevezeliği, hadi öğret.
Söyle bakalım, sen daha önce hiç Devleti Aliye'ye gittin mi?
Yok, ben hiç deveyle Ali'ye gitmedim. Yürüyerek gittim.
Yani hiç Devlet Erkan ile görüştün mü?
Yok, Erkan'la görüşmedim. Bizim mahallede mi?
Ah, konumuzdan çıkıyorsun.
Hangi kunduzdan çıkıyorum?
Yahu Hacivat, bir deve diyorsun, bir kunduz, ne anlatıyorsun? Tamam, baştan alalım.
Alalım.
Önemli biri karşına geldiğinde ne yaparsın?
Mendille silerim.
Neden yahu?
Nemliymiş ya, kurusun, hasta olmasın. Çok var.
Yahu gerçek çorba değil.
Çorbanın da mı sahtesini yapmışlar ya?
Ah üzülüyorum vallahi, çorba diye mecazen dedim yahu, mecazen.
Vah vah, başın sağ olsun, ne vakit kalkıyor cenazen?
Cenaze değil yahu, mecazen.
Vay vay, nerede dönüyor semazen?
Ah yahu mecaz diyorum, sen bilmez misin mecaz?
Bilirim, türküler vardır çok güzel Hicaz. Urfa'nın etrafı.
Yahu değil, mecaz bir olayı farklı biçimde anlatmaya denir.
Neden doğru dürüst anlatmıyorsun da lafı dolandırıyorsun?
Yahu acıkınca da karnım zil çalıyor demez miyiz?
Hay hay, acıkınca zil yeriz, üstüne de tatlı olarak darbuka.
Yahu bu bir deyim. Sen deyim nedir bilmez misin?
Bilirim, Hilmi dayım İnegöl'de oturur, Salih dayım yaylada.
Bırak şimdi. Ah ne bu halin, sultan gelecek Karagöz, üstün başın dökülüyor.
Başım mı dökülüyor? Ne demek o ya?
Yani sana yeni elbise lazım.
Kim?
Kim kim yahu?
Medrese Kazım dedin ya.
Medrese değil yahu, kıyafet kokuyor.
Amanın kıyamet mi kopuyor? Eşhedü en la...
Yahu dur, ne cahil adamsın. Her şeyi yanlış anlıyorsun.
Çok heyecanlandım Hacı Cavcav o yüzden.
Bana mı dedin birader?
Yok istemiyorum biber, git başka kapıya.
Ne diyor bu kerkenez ya? Hop dedik, tanımadın herhalde.
Of, kulağım ağrıyor, hiçbir şey anlamıyorum zaten. Yok kardeş, Allah versin, başka kapıya, başka kapıya.
Ne diyorsun ulan? Benim ben anıyla şanıyla tuzsuz Deli Bekir derler adıma.
Git kardeşim, evde tuzumuz da var, biberimiz de var. Vallahi inersem hırsımı senden alırım.
Ne diyorsun babalık? Ben adamın ruhunu alırım, ruhunu.
Vay vay, Ruhi mi? Beberuhi sen mi geldin? Yaktım şimdi çıranı. Kaçacak yer ara.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum tabii, kime diyeceğim? Sakın gitme bir yere, inip seni döveceğim. Bay bay bay.
Beni mi döveceksin?
Bekle bekle. İnince seni mahvedeceğim.
Allah Allah, başka?
Başka kafanı gözünü patlatacağım.
Başka başka?
Ayaklarını kırıp eline vereceğim.
Başka başka?
Paramparça yapacağım. Yiyeceğim seni. Vay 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 vay.
Eh iyi gel madem.
Allah Allah. Nerede ya bu beberuhi? Amanın bu ne? Selamun aleyküm yiğidim.
Aleyküm selam.
Eh, kemküm. Eh, aha. Eh, burada küçük boylu bir adam olacaktı ama.
Burada yalnız ben varım babalık.
Yapma ya. <laughs> Beberuhi yok mu?
Yok.
Yapma ya. <laughs>
Evet. Gitmedim, bekliyorum. Kafamı gözümü mü patlatacaktın?
Yok ya, yanlış anladım. Mısır patlatıyordum. Sana da ikram edeyim dedim yiğidim.
Ee, nerede mısırlar?
Yok.
Ayağımı kırıp senin.
Vallahi artık hiç duymuyor Hacı Abbas. Kulağıma nasıl vurduysan bıy bıy bıy.
Yahu bir kabadayı diyorum.
Kime diyorsun?
Mahalleye diyorum.
Mahalleye kabadayı mı diyorsun? Ee, onlar ne diyor?
Yahu herifin birisi mahalleye dadandı.
Şerif'in pisisi muhallebiye abandı. Allah Allah, çok ilginç. Hacivat, sen kafayı üşütmüş olmayasın.
Ben sana niye anlatıyorum ki bilmem.
Evet, nenen, ee?
Tuzsuz Deli Bekir diyorlar adına.
Tuzla biberin bakıyorlar tadına, anladım.
Akşama kadar istediği parayı bulmazsam mahvedeceklermiş beni.
Tarhanayı bulmazsan affedeceklermiş seni. İyi gidiyordu da sonunda yine sapıttın Hacı Cavcav.
Yahu kulağındaki şu sargıyı çıkar be adam.
Kucağımdaki kargıyı ne yapayım?
Onu bunu çıkar.
Ha dur bıy bıy bıy.
Ha şöyle.
Heh söyle. Aman Hacivat geliyor. Belli ki bulamamış parayı. Şimdi benden isterse anlamamazlıktan geleyim yine.
Aman Karagöz'üm yandım bittim bulamadım parayı.
İtfaiyeye haber verseydin Hacivat'ım.
Ne diyorsun Karagöz? Paranın ancak yarısını buldum.
Ee?
Diyorum ki sende de varsa diğer yarısını.
Ciğer kayısı mı?
Kayısı demiyorum yahu, paranın yarısı.
Dayımın karısı mı?
Yahu paranın yarısı.
Yumurtanın sarısı.
Ah yahu yarısı yarısı.
İzmir darısı.
Çıldırtma adamı, yarısı diyorum yarısı.
Hadi hayırlısı. Yahu diyorum ki sen neden dert ediyorsun? Ben hallederim.
Yaşa, parayı mı vereceksin?
Yok yahu sen vereceksin.
Karagöz, çekil geçeceğim.
Yahu yandan geç, görmüyor musun? Burada işim var.
Ha orası benim yolumdur, çekil da.
Allah Allah, ne yahu, yandan geç, öbür taraftan geç. Bela mısın nesin akşam akşam?
Hayır Tursinu.
Nesin nesin?
Tursun da.
Ne dursun ya?
Adim adim Dursun diyorum.
İyi tamam, adın Dursun, sen yandan geç. Sonra gelir alırsın adını. Çattık yahu bıy bıy bıy.
Haçan ne tik kafalısın, çekil de geçeyim da.
Hasan değil benim adım. Kafamda dik değil yuvarlak. Yandan geç bak pataklarım.
Yok ya, benim adıma Dursun derler, ezdirmem sağ kendimi.
Emzirmezsen emzirme ya, delimine. Zaten ben bebek değilim. Ruhi var bizim. İstiyorsan git onu emzir.
Bana bak, benim Karadenizli damarımı tutturma şimdi. Çekil yolumdan.
Yahu başka yol mu yok? Git başka yerden. Nereye gidiyorsun zaten? Buradan bir yere gidilmiyor.
Karışma sen bana, yirmiye gidiyorum.
Ne?
Yirmi, yirmiye gidiyorum.
Neyi yarmaya gidiyorsun? Anlamadım ya.
Yarmağa değil de yirmiye gidiyorum.
O ne yahu?
Yirmiye da bakacağım hamsi var mıdır ha burada?
Ha ırmağa gidiyorsun. Bıy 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 bıy. Irmakta hamsi olur mu ya? Hamsi denizde olur.
Sana ne? Sen hamsinin keyfinin kahyası mısın? Belki gelmiştir.
Bana bak.
Bakayım.
Alırım seni elime.
He al da göreyim. İnat ettim de oradan geçeceğim. Hamsi de olsa geçeceğim, olmasa da geçeceğim.
Ben de inat ettim, geçirmeyeceğim.
A geçeceğim.
Geçirmeyeceğim.
Geçireceğim.
Geçirmeyeceğim.
Ha beklerim ben de burada. Sen gidince geçerim.
Ben de gitmeyeceğim.
Ne yapıyorsun sen oraya?
Sana ne?
Bahçe mi ekiyorsun?
Seni ilgilendirmez.
Ha öyle ekilmez o, yanlış ekiyorsun. Ben söyleyeyim de.
Bana bak, git başımdan yahu.
Aha buradayım. Buna da mı yasak var?
Tamam orada dur ama konuşma.
Ha konuşmuyorum. Burada duruyorum.
Tövbe tövbe.
Haçan ne günah işledin, Allah affetsin.
Ne günah be?
Tövbe edeysin ya.
Yahu konuşma be adam.
Tamam sustum.
Hah sus.
Sustum da.
Bay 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 bay.
Çay elinden öteye giderim yani yani giderim yani yani giderim yani. Devririm devririm.
Yahu sussana be adam.
Haçan konuşmuyorum, türkü söylüyorum da ona da mı yasak var?
Evet var.
Haçan sen deli dumrul musun? Ha buradan geçemezsin. Ha konuşamazsın. Ha türkü de söyleyemezsin. Ha öleyim o zaman ben. İyi ki buranın yabancısıyız da televizyonda olsaydım ben sana sorardım. Ha buranın reisi sen misin?
Evet dur sus. Tövbe tövbe.
Allah affetsin.
Aa.
Birader sen ırmağa gideceğim demedin mi?
Ha öyle dedim.
Yahu sen yanlış gelmişsin. Irmak diğer tarafta kardeşim.
E söylesene be adam, haberle buradan geçmeye çalışıyorum.
Ya yahu.
Yahu diyorum ki seni görmek için can atıyorum can.
Ben de seni görmeyince sevincimden göbek atıyorum.
Neden yahu, sen özlemiyor musun beni?
Gözlemiyorum tabii. Ayıp dedik ya.
Ah Karagöz'üm, latife yapıyorsun biliyorum.
Hayır, kasap latife de yapmıyorum. Ben kimseyi gözlemem.
Yahu şaka ediyorsun diyorum, şaka.
Evet ediyorum. Ne var yahu? Hele adada mı gözlüyorsun beni?
Yahu ne diyorsun be adam? İnsan dostunu özlemez mi?
Özler tabii.
Heh, onu diyorum.
Oruçluyken ben de çok özlüyorum tostumu.
Ah be adam, dost diye birbirine karşı sevgi ve anlayış gösteren kimselere denir.
Ne denir?
Arkadaş denir, bacanak denir.
Bacak yenmez yahu, tost iyidir.
Yahu yoldaş, yaren, eş.
Yol taşlı, yarın eş, anladım. Ama benim işim var, başkası yapsın.
Ah Karagöz'üm, ben gidiyorum. Sen belli ki istemiyorsun benimle sohbet etmek. Sonra görüşürüz artık.
Oh be, anladı sonunda. Uğraşamam seninle Hacı Caco.
Selamun aleyküm Karagöz.
Hayda, bir de bu çıktı şimdi.
Ne çıktı hayırdır?
Aleyküm selam Dursun.
Ha ne Dursun?
Yahu senin adın Dursun değil mi?
Öyle.
Onu diyorum işte. Dursun diyorum.
He adım Dursun diyorsun.
He onu diyorum.
Ha değiştirmeyeceğim ki zaten. Niye Dursun diyorsun?
Yahu adını söylüyorum.
Ha adımı söylüyorsun. Buyur, ne oldu?
Allah Allah yahu, bunun kafa bir acayip çalışıyor. Yok bir şey kardeşim.
E yoksa bir şey. Ha neden sesleniyorsun? Alay mı ediyorsun benimle?
Yok Dursun kardeş, etmiyorum. Bak oruçluyum zaten, sinirlenmek de istemiyorum.
Ha ben de oruçluyum, ne var yani? Oruçlu olunca niye sinirleniyorsun?
Yok ben oruçlu olunca sinirlenmiyorum. Yeter ki birileri sinirlendirmesin canım kardeşim.
Ha söyle bana, kim sinirlendirir seni la? Söyle ki biz de bilelim, onu gördüğümüzde uyaralım. Ki bir daha yapmaya teşebbüs dahi etmiyorsun. Eğer yapar ise bir daha uyarırız. O da bir daha yapmaz. Ha baktık bir yine yaptı. O zaman biz bir daha...
Bir daha bir daha dersen orucumu bozarım. Bak sus kardeşim, başım ağrıyor zaten.
Karagöz.
Ne var?
Ha söyle bakayım, seni kim kızdırdı?
Tamam kardeşim tamam, önemli değil. Sakinim ben.
Ha söyle da. Söyle ki biz de bilelim, onu gördüğümüzde uyaralım ki bir daha yapmaya teşebbüs dahi etmesin. Eğer yapar ise biz bir daha uyarırız. O da bir daha yapmaz. Ha baktık yine yaptı o. O zaman biz de bir daha...
Dursun.
He tamam dursun o zaman da.
Sus.
Tamam sustum.
Hala konuşuyorsun.
Yok konuşmayayım, bak sustum. Konuşmuyorum.
Dursun. Yani ismi Dursun olan kardeşim benim. Allah rızası için konuşma.
Allah'ın adını verdin da. Artık tövbe beni konuşturamaz.
Sus yahu.
Hı hı.
Oh be.
Dursun efendi. Ne dedik az önce? Yahu gıygıy çalıyorsun, hani konuşmayacaktın? Sana diyorum yahu adam, cevap versene. Ne gıygıy, konuşsana be adam.
Haçan konuşma diyorsun, konuşma ayrı. Sonra da konuş diyorsun. Ben anlamadım.
Çalıp duruyorsun yine.
Oku.
Evet Dursun, param çalındı. <laughs> Aman gitti pabuç paralarım.
Ha havuç kaç para ki? Ne üzülüyorsun? Alırsan havuç.
Havuç değil yahu, pabuç, ayakkabı. Yahu Dursun gelince kendimi hacivat gibi hissediyorum. Kardeşim iki aydır biriktiriyorum ben o parayı. Aman gitti çaldılar paramı.
Üzülme Karagöz, üzülme. Ha ben bulurum hırsızı.
Nasıl?
E Karagöz bana Dursun derler. Hemen bulurum da. Olay saatinde neredeydin?
Hangi olay saatinde? Ne diyorsun ya?
Hangi olay? Paran çalınmadı mı senin? Çalındığında neredeydin?
Ne bileyim Dursun, bilsem zaten yakalardım hırsızı.
Doğru ya. Söyle bakayım. O zaman paralar nerede?
Yahu ne bileyim, ben çalındı diyorum ya.
Evet. Hmm. Demek ki parayı sen çalmamışsın. Çember daraldı.
Ne diyorsun yahu? Deli miyim, kendi paramı neden çalayım?
Ha para nerede duruyordu?
Üstümde, tomanımın içinde.
E sen kimlerle görüştün?
Hacivat.
Hacivat olmaz. Bir kere adamın isminde Hacı var. Yapmaz o. Onu geç. Başka?
Beberuhi.
Hmm. Beberuhi daha çocuk yahu, bilmez öyle şeyler. O da olmaz. Onu da geç.
Yahu çocuk değil o Dursun, kırk yaşında diyorum yahu.
Hmm. Çok yaşlı bir çocukmuş. Neyse o uşak da olmaz. Çocuk daha.
Evet.
Geriye bir ihtimal kalayı.
Evet.
Demek ki parayı ben çalmışım Karagöz.
Ne?
Bak nasıl buldum. Ne zeki adamım. İyi ama ben çalmadım. Allah Allah nasıl oldu? Dur bakayım baştan alayım. Olay saatinde neredeydi? Onu da bana bakayım.
<laughs> Ben de dinliyorum bu adamı ya. Gitti paralarım aman aman.
Yahu dur hemen karamsarlığa kapılma. Dur ha ben bulacağım onu. Şimdi herkese soracağım.
Tamam aman git buradan da ne yapıyorsan yap.
Karagöz.
Ne var?
Sana bir şey değil.
Söyle.
Paraları tomanına koyma, düşer orada.
Yahu git Dursun, tövbe tövbe. İşte merhaba falan filan feşmeken başla işte bir yerden yahu.
Tamam tamam. Birisi senin evine geldiğinde, kapını çaldığında ne dersin?
Kapımı geri ver hırsız derim.
Yahu yani sana seslendiğinde.
Defol git gürültü yapma derim.
Olur mu canım? Kibar olacaksın ya.
Evet. Defolup gider misiniz rica etsem beyefendi? Oldu mu?
Olmaz. Buyur edeceksin.
Kuyu mu deleceğim? Anlamadım yahu, ne alakası var?
Yahu içeri davet edeceksin.
Anladım.
İyi et bakalım.
İyi etme bakalım. O zaman kasap Hayri'ye gidecek.
Yahu davet et diyorum.
Yahu ben deve eti yemiyorum. Hacivat karnın acıktı senin herhalde.
Karagöz'üm.
Hacivat'ım.
Ben misafirim, kapına geldim. Beni içeri nasıl davet edersin?
Sen geldiysen davet etmem Hacivat.
Ya tamam, misal olarak ben başkasıyım.
He, geç içeri.
Olmaz.
Geç yahu.
Olmaz.
Geçsene ulan.
Ah Karagöz'üm, kibar ol diyorum.
Geçsenize ulan beyefendi.
Ah Karagöz'üm, tekrar et.
Tekrar et dedi. Karnı acıkmış bunun herhalde.
Söylediklerimi tekrar et.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Sefalar getirdiniz.
Kaç kişi yahu bunlar?
Neden yahu?
Safaları da getirmiş. Ordu mu besleyeceğiz? Etin kilosu kaç para?
Hayır, getirmemiş.
Ben getirdi zannediyorum misal.
Evet, sefa diye keyfe denir.
Ben niye adama diyorsun hele? Parayı getirdin mi?
Ha getirdim, al. Hadi bana öğret.
Ha neydi? Önce, önce buradan başlayacağız.
Ha geldim.
Evet, sonra neydi? Buradan değil be adam, geri çekil.
Çekildim. Ha, uzaktan eğitim dedikleri bu olayı.
Dur kafamı karıştırma. Tekrar et bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yahu sen değil.
Hoş buldular.
Yahu Dursun, söylediklerimi tekrar et.
He tamam da.
Hoş geldiniz.
Ha kaç kişi bunlar hoş geldiniz diyorsun?
Bunlar iki kişi sanırım Dursun.
İkincisi kim?
Sefa mıymış neymiş?
Allah Allah.
Dur Allah Allah kısmı en sonda. Şimdi hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Sen de hoş geldin Sefa kardeşim.
Yahu değiştirme, kafam karıştırıyor.
Yorum kattım haçan.
Katma, aynısını söyle.
Tamam da.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalarmış yahu.
Söyle bakalım Karagöz, nasıl gidiyor Ramazan?
Yürüyerek gidiyor herhalde.
Ne demek yahu o? Ramazan hiç yürür mü?
O zaman faytona biniyordur herhalde, sormadım.
Aman Karagöz'üm, Ramazan ay olarak diyorum, ay.
Aman Hacivat, bir yerinde bir şey mi oldu?
Yo, neden?
Bağırıyorsun ay ay diye.
Yahu Ramazan-ı Şerif diyorum.
İki kişi oldular. Ramazan'ı biliyorum da Şerif'i görmedim daha önce.
Yahu sen mübarek ayları bilmez misin?
Bilirim tabi bilirim.
Say bakalım.
Bir, iki, üç.
Yahu ne yapıyorsun, mübarek ayları say diyorum.
Ben de mübarek ayları sayıyorum. Bir, iki, üç tane mübarek ay var.
Heh tamam anladım.
Hacivat.
Efendim?
Senin kafa az çalışıyor, geç anlıyorsun.
Ah Karagöz'üm, o ayların adı adı.
Yemek mi bunlar yahu, ne tadı?
Aman Karagöz'üm, isimleri diyorum, yok mu?
Var.
Söyle bakalım isimlerini.
Karagöz, başka da yok.
Yahu senin değil ayların.
He, Recep, Şaban, Ramazan.
Heh, onu soruyorum baştan beri işte.
Niye bilmiyor musun sen? Ne kadar ayıp. Bir de sana hacı diyorlar.
Ah Karagöz'üm, sen bilerek yapıyorsun. Benimle eğleniyorsun. Gidiyorum ben selametle.
Git bakalım, hem milleti eğlendiriyoruz dedi, hem eğlenince de kızıyor ya.
Selamın. Yahu dur hele, sohbetin daha başındayız.
Dağ başında mıyız? Ne işimiz var ya dağ başında? Ne zaman çıktık buraya?
Ah bak şuna, bir de dalga geçiyor.
Ne diyorsun ya? Dağ başında dalga ne arar? Deniz kıyısı burası.
Yahu ne dağ başı, burası şehrin göbeği.
Burası da mahallenin ayağı.
Mahallenin ayağı mı? Öyle bir laf yok.
Şehrin göbeği oluyor da mahallenin ayağı niye olmuyor?
Olmaz, bırak şimdi laf uydurmayı.
Sen istediğin gibi uyduruyorsun ya.
Ben de uydurmuyorum. Ben olanları söylüyorum.
Allah rahmet eylesin.
O ne yahu?
Ölenleri söylüyorum demedim mi yahu?
Demedim. Karman çorman ettin her şeyi.
Tamam, beğenmediysen git kardeşim.
Olmaz, ben seni böyle bırakamam.
Ne olmuş bana yahu?
Artık bazı şeyleri öğrenmen, düzeltmen lazım.
Tamam, seni düzelteyim, olmaz mı?
Beni nasıl düzelteceksin yahu?
Şöyle birkaç kere vursam düzelirsin herhalde.
Vurmak, kırmak bunlar ayıp şeyler. Bak insanlar sonra ne der?
Ne bileyim ben İhsanlar ne der, git İhsan'a sor.
İhsan değil yahu. Bizi izleyenlere yanlış örnek oluyorsun.
E ne yapayım Hacivat, ben böyleyim.
Olmaz.
Yemiyorlar ki, alıyorlar sonra yarısını çöpe atıyorlar.
Tamam o zaman sen de onu uyaracaksın.
He.
Uyar bakayım, ne dersin ona?
Alma fazla ekmek, kırarım kafanı.
Olmaz, kibarca.
Lütfen fazla ekmek alma, kırarım kafanı.
Ah, sadece başında lütfen diyerek olmaz, biraz daha kibar ol.
Lütfen fazla ekmek alma, kırarım kafanı, bak lütfen.
Ah olmaz Karagöz'üm, olmaz.
Her tarafına lütfen mi diyeceğim yahu?
Hayır, kafanı kırarım demeyeceksin.
Ha, söylemeden direkt kıracağım kafasını o zaman. Ne güzelmiş ya bu kibarlık.
Yahu kafasını kırmayacaksın.
Kolunu kırayım, ekmek alamazsın.
Hayır yahu.
Ayağını mı kırayım, hiç gelemesin fırına.
Hayır, kırmayacaksın.
Ne yapayım ya, boğazlayacağım mı adamı?
Hayır, kibar bir şekilde a efendi diyeceksin. İhtiyacınız kadar alın bize a efendi.
Adamın adı A mıymış?
Hayır.
A efendi diyoruz ya.
Yahu tamam, sadece efendi de.
Tamam, sadece efendi.
İhtiyacınız kadar.
İhtiyar ağacınız kadar.
İhtiyar da nereden çıktı yahu?
İhtiyar nereden çıkar yahu? Muzur evinden herhalde.
Yahu ona muzur evi denmez. Be cahil adam, huzur evi denir.
Olur mu canım? Huzur evi ayrı, muzur evi ayrı.
Nasıl ayrı?
Yaramazlık yapan amcalar muzur evinde olur.
Yahu uydurma, olduğu gibi al yanına.
İyi o zaman ayaklarımı bırakayım evde, onları taşımayayım boşuna.
Ah olur mu Karagöz, işe nasıl gideceksin?
Sen taşırsın Hacivat, olmaz mı?
Olmaz canım, olmaz.
Neden? İşe eşekle gelmeyin mi diyorlar?
Hayır yahu, öyle olsa seni de almazlar.
Vay vay, ee, başka?
Yani kolay bir iş tam sana göre.
Oh oh, iyi madem, anlat ne yapacağım bu iş için?
Çarşıya gideceksin.
Karşıya gideceğim.
Karşıya değil yahu, çarşıya çarşıya.
Çarşıya çarşıya, anladım, gideceğim.
Orada önce seni bir mülakata alacaklar.
Kaçıncı kata alacaklar?
Ne katı yahu?
Mülakat dedin ya yahu.
Yahu mülakat dediğim görüşme.
Tamam, görüşmem.
Ne diyorsun be adam?
Melahat'le görüşme demedim mi ya?
Demedim.
İyi görüşürüm o zaman. Ne vakittir görmüyordum. Bıy bıy bıy.
Yahu görüşme kimseyle.
Yahu sen dedin görüş.
Mülakata gideceksin dedim. Mülakata.
He ata atla.
Beni. Gideceksin, işverenle görüşeceksin.
Görüşmem bulaşır sonra.
Ne bulaşır yahu?
İş için veremlilerle görüşeceksin demedim mi yahu?
Yahu veremli değil.
Cüzdanlı mı yoksa? Aman onlarla hiç yanaşmam.
Yahu yok öyle bir şey. Normal sağlıklı insanlar.
Tamam o zaman.
Eğer işin şartlarını karşılıyorsan alacaklar.
Karşılarım tabii yahu. Kapıda karşılarım hemen. Buyur ederim içeri.
Yahu olmaz.
İyi defolun gidin o zaman. Bir daha gelmeyin derim.
Yahu olmaz. Sana soru soracaklar.
Sorsunlar. Hiçbir şey söylemem merak etme. Ben bilmiyorum derim.
Neden öyle diyorsun?
O zaman anlatırım her şeyi. Bu hacivat derim düzenbaz hilecinin teki derim.
Yahu beni karıştırma.
Tamam düzenbaz hileci biri var ama söylemem. Siz zaten biliyorsunuz derim. Başar var. İş ne onu söyle.
İş bir emniyet işi.
Ne?
Emniyet işi, emniyet işi.
Yahu Çince mi konuşuyorsun anlamıyorum. Emniyet işi, emniyet işi.
Yani koruma.
Korumuyorum.
Yahu iş koruma, koruma.
Kafana yumruğu korum ha. Ne diyorsun koruma, koruma. Anlamıyorum işi anlatsana.
Emaneti koruma.
Emaneti koruma. Tamam korumam.
Hayır, koruyacaksın.
E koruma diyorsun.
Hayır, koru. İş emaneti koruma.
Yahu koruyayım mı korumayayım mı onu söyle be adam.
Yahu koru. Senin görevin koruma.
Benim görevim koruma.
Evet, sana bir emanet verecekler.
Aman bana et mi verecekler?
Et değil, emanet.
Ha emanet. E.
Sen de onu koruyacaksın.
Kimden koruyacağım?
Herkesten. O hıyanet, yani ne olursa olsun sana emanet edilen şeyi koruyacaksın.
Ya zorla almak isterlerse?
Karşı koyacaksın Karagöz. Onun için bu işi sana söyledim. Güçlü kuvvetli biri olacak ki birileri zorla almak isterse karşı koyabilsin, direnebilsin.
Ne yapsın?
Direnebilsin.
Uzak mı iş ya?
Neden yahu?
Dedin ya trene binsin.
Tren falan yok.
Yürüyerek mi gidecek ya? Uzak olmasın o zaman.